Dinle, duyuyor musun gece yırtan sesleri? Sırtında zafer taşıyan öfkeli nefesleri. Aksırıp köpürmekteler süvarileri durdukça. Rüzgârla yarışmak isterler İzmir'e yaklaştıkça. O sabah var ya, o kutlu sabah. Hani dinecek gözyaşları Türk için akacak zaman. Ak denizi buyurdu sarışın bir kurt, gözleri masmavi yaman. O kurdun bakışlarına tutun ve o kutlu sabaha inan. Bak, görüyor musun heybetli gölgelerini? Hayal kahramanları gibi İzmir'e akan Türk süvarilerini. Her kalpaklı bugün bir mızrak, bir kılıç, bir mermi. Türk kızıl elmasına ulaşacakken hiç duralım der mi? Bu gece var ya, bu kutlu gece, bitmektedir 4 yıllık kan, gözyaşı, esaret. Çiçekler açmaktadır İzmir'in güzelim dağlarında, vatanın her yanına dört nala gelmektedir hürriyet.